Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Yunus sorunu. Sürprizine hazır mısın Ruby?
Hazırım.
Tadam!
Vay, Japon balığı. Sağ ol babacığım.
<laughs>
Aa, harika.
Ona bir isim vermek ister misin?
Ha? Tabii ki. Odama gidip doğru ismi düşünmeye başlayayım hmm. ben en iyisi. Hemen. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var Çako. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. Merhaba Link Link.
Ay gökkuşağı Ruby, seni görmek ne güzel. Balıkla ilgili bir şeyler oluyor.
Balıkla ilgili bir şey mi?
Evet, Gökkuşağı Gölü'nde büyük bir balık var ve bir sorunu var gibi sanki.
Endişelenme Link Link. Çako ve ben buradayız. Sorun neyse düzeltmeye çalışırız. Ne güzel bir balık. Sorunu nedir Cina?
Sanırım oynarken kendini incitti. Ama emin değilim.
Endişelenme, yardıma geldim. Ama önce ne olduğunu anlat.
Şey, her şey Jesse ve ben eve dönerken başladı.
Aa!
Ha?
<laughs> Balıklar.
Merhaba.
Yaşasın balıklar.
<laughs>
Balık Jesse ile top oynasın.
Ha? Aa. <laughs> Aa. Aa. Yeni balık dostumuz ağa dolanmıştı. Ağı çıkarmaya yardım ettim ve iyi görünüyor diye düşündüm. O bizi Gökkuşağı kasabasına kadar takip etti. Yaralandığına eminim. İlgilenmemize yardım eder misin Gökkuşağı Ruby?
Bakalım. Yardım etmek için ne tür bir balık olduğunu anlamam gerekiyor. Onu tedavi ederiz ve evine dönmesine nasıl yardım edebileceğimizi buluruz. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Deniz biyoloğu olarak yardım edebilirim. Bu elimdeki ansiklopedi bana gökkuşağı hayvanlarını anlatır. İlk yardım seti yaralanmışsa tedavi etmemi sağlar. Bu taktığım şnorkel de suda onu yakından incelememi sağlayabilir. Kuyruğuna etiket takarak onu buluruz ve kontrol ederiz.
Evet.
Evet. Ama önce ona iyi bakmamız için ne tür bir balık olduğunu öğrenmeliyiz. Ha?
Oh, merhaba Gökkuşağı Ruby. Hı? Ay, ay, oh, ah. Oh, ah, hmm. Ah, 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 o bir köpek balığı mı?
Hı? <laughs> Hayır Thunderbell, köpek balığı değil bence. Japon balığı olmak için fazla büyük olduğu kesin. Bakalım. Hey, o bir balık değil. O bir yunus. Bebek yunus.
Aa. Oh.
Bu harika bir isim Çako. Evet küçük yunus, sana Yu diyelim mi?
Ah, bakın, U F O'muş.
Bakabilir miyim? Eh, eh, ah. Hmm. Haklısın Cina. Yu muhtemelen ağa takıldığında kuyruğunu çizmiş.
Aa, hmm.
Endişelenme Yu. Bu özel ilaç sana hemen kendini iyi hissettirecek. <laughs> Şimdi iyileşirken temiz kalması için bandaj takacağız. İşte anlaşılan şimdiden iyi hissediyorsun. Aa! <laughs> Ve acıkmış görünüyorsun.
Açken nefis tandır meyve gibisi yoktur. Al bakalım ye. Aha.
Ha?
Ee,
Ne yapacağız gökkuşağı Ruby? Onu bir şeyle beslememiz gerekiyor.
Hmm, hı hı. Bakalım. Bebek Yunuslar süt sever yazıyor.
<laughs> Bebek Jesse'nin içtiği sütü sevdim. <laughs> İşte, işte. Ah, iç hadi. <laughs>
Gidip o ağı bulacağım ve Yu'nun bir daha takılmamasını sağlayacağım.
<laughs> Yaşasın!
Başardık.
Woohoo!
O ağdan kurtulduk.
Evet. Ve aşağıdayken temizlediğimiz bütün şu çöplere bir bak.
Evet Yu, şimdi kuyruğun iyileşti. Karnın da tok. Artık evine doğru yüzme vaktin geldi.
Gitme.
Ah, elveda demek zor biliyorum Jesse ama Yu, Yunus ailesiyle birlikte olmalı. Hey, Yu'nun ailesini bulmasına yardım etmek için hep birlikte gidelim mi? Sanırım sürüsüne sesleniyor. Bir grup Yunus'a böyle denilir.
Olamaz. Sürüsünü hiç göremiyorum.
Belki Yu'nun sürüsü onu duyamıyordur. Yeniden dene Yu. Ama bu defa sesini çok yükselt.
Yu'nun sesi hala duyacakları kadar yüksek değil. Ne yapacağız?
Hmm, belki de biz de Yunus sesi çıkarabiliriz. Hadi millet, Yunus sürüsüne seslenelim. İ, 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 i,
İ, i.
İ, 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 i.
Bakın, Yunuslar, Yunuslar.
Başardık. Yunus sürüsü bizi duydu ve onu almaya geldi. Endişelenme Jessie. Yu'yu bir gün tekrar görürsün. Bu kimlik etiketiyle Yu'yu her zaman tanıyacağız. Ve yine kaybolursa bulmamıza yardım edecek.
Ee...
Yakında yine gel.
Evet, yaşasın.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby. Baba, yeni balığım için isim buldum.
<laughs> Harika Ruby. Söyle bakalım.
Onun adını Yu koyacağım. Ha?
<laughs> Ruby ve Pompom.
Hmm. Balıkçık bugün çok yavaş yüzüyor değil mi Çako? Ha? Umarım hasta değildir. Ha? <laughs> Usludur, hemen döneceğiz. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Çabuk Çako, atla. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs> Ha? Merhaba Başkan Link Link, nasıl yardımcı olabilirim? <laughs>
Ha, Gökkuşağı Ruby, iyi ki buradasın. Büyük bir karar vermeliyim ve yardımın gerekiyor.
Ha? Elbette Link Link, ne gerekiyorsa. Ha? Hmm, bu güzel koku da ne?
Ya, çiçekler. Bugün Gökkuşağı kasabasında çiçek şenliği var.
Aa! Vay!
Herkes çok özel bir buket yaptı ve en iyisini seçmem gerekiyor.
Ha?
Ama bir tane seçmek imkansız.
Hı?
Gökkuşağı Ruby, seçmeme yardım eder misin lütfen?
Onur duyarım Başkan Link Link.
Gökkuşağı Ruby, içeri bir bakıp çiçeklerimi gör.
Çok isterim Felicia. Ha? Aa! Bunlar ışıl ışıl.
Gece açan ışıltı goncası. Harikalar değil mi? Kazanan kesin benim.
Oo, gökkuşağı Ruby.
Ha?
Prenses çiçeklerimi beğendin mi?
Vay! <laughs> Beğendim Prenses Kiki. Çok güzeller. Hı? Ve köpeğiniz de çok şirin.
Teşekkür ederim. Bu Pompom. Pompom prenses çiçeklerime bayılır. Değil mi benim küçük şirinim?
Ha. <laughs> Haklısın Link Link.
Hı?
Seçmek gerçekten çok zor. Ha?
Ha?
Ah Pompom, sorun ne? Hiç böyle davranmamıştı.
Ah! Oh! Ha?
Ah!
Ha?
Ah!
Ha?
Pompom'un bir sorunu olmalı.
Ha?
Köpekler normalde nedensiz yere böyle davranmaz.
Ha? Oh!
Ha?
Oh!
Oh!
Olamaz, bu çok kötü. Gökkuşağı Ruby, yardım et.
Hmm. Pompom'a yardım etmem için durması gerekiyor. Böylece bakıp sorun ne onu anlarım. Sonra düzeltmenin en iyi yolunu bulurum. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Veteriner olarak yardım edebilirim. Bu hayvan doktoru demektir. Steteskopumla Pompom'un kalbini ve ciğerlerini dinlerim ve muayene ekipmanlarımla tedavi ederim. Bir köpekle iletişim kurmak için köpek maması ve oyuncaklar hep işe yarar.
Annene gel Pom.
Hadi Çako, Pompom'u yakalamaya yardım edelim. Sen buraya git Çako, ben de diğer tarafa. Ha?
Hmm.
Ha?
Bunun için üzgünüm Çako. Sana ne oldu böyle? Hiç böyle davranmamıştın.
Kiki, Pompom'u muayene için muayenehaneye götürmek istiyorum. Belki onu rahatsız eden şeyi öğrenebilirim.
Aa, harika bir fikir Gökkuşağı Ruby.
Aferin. Önce ateşini ölçeceğim ve kalbini dinleyeceğim. Hmm. Hmm. Epey hızlı atıyor. Etrafta çok fazla koştuğu için olmuştur muhtemelen. Hmm. Ateşi yok. Bu iyi. Şimdi vücudunu muayene edelim. Bu biraz gıdıklayabilir. Hmm. Aa. Şişlik ya da yumru yok. Aa, bu acıttı mı? Bir bakayım. Aa, olamaz. Patine bir şey takılmış.
Zavallı Pom. O ne olabilir Gökkuşağı Ruby?
Hmm. Ha? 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 Arı. İşte bu. Sanırım zavallı Pompom'u arı sokmuş. Arının iğnesi hala patisinde.
Aa, çok kötü. Ciddi bir şey mi bu?
Genelde değildir. Beni arı sokmuştu. Babam iğneyi kolumdan çıkardı ve iyi oldum.
Ah. Hmm.
Endişelenme Kiki. İğneyi bu cımbızla alacağım ve Pompom çok daha iyi olacaktır. Ha?
Ah, Pompom!
Ha?
Ah.
Aa.
Hey şuna bakın.
Ha?
Pompom bir şeyden çok korkmuş galiba.
Ha?
Pompom, hemen şimdi oradan aşağı in.
Gidip onunla konuşurum.
Ne haber ufaklık? Epey patırtı çıkardın. Aa! Aa, sanırım korkmuş. Çıkmış ama inemiyor.
Ha?
Hadi Cina, Pompom'a nasıl ulaşıp mama verebiliriz sanırım biliyorum. Hadi Pompom, hadi. Hmm. Aha.
Ha?
Senin için bir şeyim var.
Yaşasın! <laughs> Cici Pompom.
İyi misin Çako? Bununla Pompom'un dikkatini dağıt. Ben de patisinden iğneyi çıkarayım. İşte kolaylıkla çıkardık. Ve biraz merhemle daha iyi hissedersin. Hmm. Bu bandaj iyileşebilsin diye orayı temiz tutar.
Çok cesurdun. Aferin sana.
Hayır, hayır, hayır Pompom. Bu koni yalamanı engelleyecek. Böylece bandaj kalır, patin temiz ve sağlıklı olur. Endişelenme, patin birkaç gün sonra iyileşince çıkarırız. Evet Kiki, Pompom'u arı sokmuş. İğneyi çıkardım. Yine iyi olacak.
Oh, teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby. Gel benim küçük köpeğim.
<laughs> Ha, Gökkuşağı Ruby, harika bir veteriner oldun.
Ha?
Pompom'un iyileşmesine çok sevindim. Ama hala çok zor bir karar vermemiz gerek.
Aha. Hmm.
Hangi çiçek buketi şenlikte kazanacak?
Aa. Aa. Ha? Hı? Ha? İyi fikir Çako. Kazananı Pompom seçsin mi?
Olur.
Ah.
Aa.
Anlaşılan Pompom Peach'in çiçeğini seçti.
Hı hı.
İyi ki arılar kağıt çiçeklerden hoşlanmıyor.
<laughs>
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby. Hmm, hmm. Ha? Ha? Balıkçık nasıl iyi hisseder çok iyi biliyorum. Bence o acıkmış. <laughs>
Çok kötü havalar gördük, bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan, şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları, şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları, biz yağmuru kovalayacağız.